Yön Radyo dokuz sekiz Haber ortak yayın. Gündemin netlik ayarı için Günden Kalan Podcast Haber Bülteni. Günden Kalan Podcast Haber Bülteni hafta içi her gün saat on dokuzda Yön Radyo'da. Habersiz kalma.
dokuz sekiz Haber'le Günden Kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan'dan herkese selamlar. Ben Alper Baran Esin. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan Aydın'da konuştu. Ülkeyi yeniden darbe iklimine sokmak isteyenler olduğunu söyleyen Erdoğan, sağda solda kendi kendilerine gelin güvey olan varsa buradan hepsini ikaz ediyorum. Hayalinizde bir darbe veya cunta girişimi varsa karşılaşacakları gerçek en hafif benzetmesiyle on beş Temmuz olacaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel'in de katıldığı Çorlu Tren Katliamı davasında karar seçim sonrasına ertelendi. Oğuz Arda Sel'in annesi Mısra Öz, yıllardır beklediğimiz adaleti iki ay sonrasına erteliyorlar. Muz Cumhuriyeti'ne çevirdiler ülkeyi ifadelerini kullandı. Bingöl'ün Palu ilçesindeki krom madeninde meydana gelen göçükte ihmal ortaya çıktı. Dört işçinin yaralandığı faciada kaçış yollarının inşa edilmediği öğrenildi. Yargıtay'da başkanlık seçimi için ilk oylama yirmi beş Mart'ta yapılacak. Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay hakkında verdiği hak ihlali kararını uygulamayan Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi Başkanı Muhsin Şentürk de başkanlık için aday oldu. C H P lideri Özgür Özel, üç yüz anketle üç yüz bin yurttaşın görüşünü aldıklarını ve yerel seçimde müjdeli şeyler beklediklerini açıkladı. Özel ayrıca A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekliye seyyanen zammı reddetmesine tepki gösterdi. Saray bir dakikada yirmi üç bin lira para harcıyor ama emekliye para yok dedi. Eski C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu partisinin yeni yönetimini eleştirdi. Kılıçdaroğlu, aday belirleme sürecinde Lütfü Savaş Bey'in bu kadar yıpratılması doğru değil dedi. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın emekliye seyyanen zammı reddetmesinin ardından M H P lideri Bahçeli'den emeklilerimize gerekli iyileştirmeler cömertçe yapılacaktır açıklaması geldi.
DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan her seçim döneminde siyasi partilerin Kürtçe konuşmaya başladığını dikkat çekerek bu konuda samimiyseniz, ana dil önündeki engelleri kaldırmak istiyorsanız yasal düzenlemeler yapın dedi. DEM Parti Antalya Milletvekili Saruhan Oluç, A K P ile bir Nisan sonrasına dair görüşmeler yapıldığı, kayyum atamama sözü karşılığında aday çıkarılmadığı iddialarına yanıt verdi. Oluç, kayyum atamama sözü verildi iddiasına gülüp geçiyoruz dedi. Ankara İl Seçim Kurulu aday gösterilmeyince İYİ Parti'den Mamak adayı olan Hüseyin Bayındır'ın adaylığını düşürdü. Gerekçe olaraksa daha önce C H P'den aday adayı olup merkez yoklamasına katılması gösterildi. Bağımsız aday Nasuh Mahruki, Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın kendisine AFAD Başkanlığı teklifinde bulundum sözünü doğruladı. Mahruki, AFAD'da tarikat ve cemaatlerin örgütlü bulunduğunu, bu yapıyı temizlemekle vakit kaybetmektense Afet Bakanlığı isminde yeni bir bakanlık kurulmasını önerdiğini söyledi. DİSK Araştırma Merkezi'nin yayımladığı rapora göre halkın hissettiği enflasyon resmi enflasyonun iki katı durumunda. Hesaplanan oranlara göre tüketici enflasyonu ortalama yüzde elli üç virgül dört iken hissedilen enflasyon yüzde yüz altı virgül dokuz oldu. Denizbank Şube Müdürü Seçil Erzan davasında yeni bilirkişi raporu dava dosyasına girdi. Raporda Erzan'ın kuzeni Tanın Yılmaz'la eşi Merve Özer Yılmaz'ın Erzan'ı seni pis lağım faresi foncu, kaçtığın yere kadar kovalayacağım diyerek tehdit ettiği mesajlar yer aldı. Trendyol Süper Lig ve Trendyol birinci Lig'in yayın haklarının belirlenmesi için yapılan yayıncı kuruluş ihalesi iptal edildi. Konuyla ilgili T F F'den yapılan açıklamada tekliflerin yetersiz kaldığı vurgusu yapıldı. Günden kalanı dinlediniz. Hoşça kalın.
dokuz sekiz haberle günden kalan.
dokuz sekiz haberle günden kalan.
dokuz sekiz Haber Merkezi'nin hazırladığı Günden Kalan Podcast bültenimizle karşınızdayız. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi üç Cuma. Ben Alper Baranesin. Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan İzmir'de düzenlenen Teknofest'te konuştu. Yerel seçimlere ilişkin konuşan Erdoğan, İzmir başta olmak üzere fetret devri yaşayan şehirlerimizin